Basmış. Üniversiteye doğru gidiyorum. Hala gidiyorum. Ay, gidiyorum. Evet. Bayağı geç uyandım aslında. O yüzden sanırım geç kalıyorum. Yay. <laughs>
Olarak artık her
Ve bunları stajlara bağlı. Aynı zamanda her hastanın sorumluluğu, kişinin sorumluluğu bir alanı
Ben şüphe duyduğumuz için. Öğrencilerimizi yetişi- yeterince yetiştirebiliyor muyuz? Herkese öğretmeyi vaat ettiğimiz şeyleri öğretebildik mi? Hem öğrencilerimize hem e, içinden çıktığımız topluma karşı bir sorumluluğumuz var. E, bu kendimizden şüphe duymanın da
Herkese merhaba, ben Reyhan İrem Ünlü, Türk Müzik Ulusal Tıp Eğitim Direktörüyüm. Ben de Sıla Nur Sunar, Dış Paydaşlar ve İletişimden sorumlu U T E T üyesiyim. Bugün Bursa'da gerçekleştirilen on dördüncü Ulusal
El salla.
Videoda mıyız?
Evet. Nomem'le kö- neydi köfteli köfte?
Pideli köfte.
Pideli köfte. <laughs> Köfteli pide diyecektim. Dedem. Kampüsün içinde yürüyorum. Ee, konuk evine doğru gidiyorum. Sabah gelirken otobüsle gelmiştim. Çünkü valizim falan vardı ama çok yürünebilir bir mesafeye zaten metroyla. O yüzden yürüyorum. Yürüdükçe birazcık neden kampüsü olan bir fakülte seçmemişim diye düşünüyorum ve sorguluyorum. Ama olsun.
Dediler ki tamam biz indiriyoruz aşağı ve bu yemeği almak için birkaç kat.
Yani böyle şeyleriniz var. Neden demediniz?
Hayır. Madem ki biz gelecek.
Çok güzel.
Buraya hayatta taksiyle gelemezdim bu arada. Hani her şey bir
Merhabalar. E, hanımefendi düğün çorbasını e, bence yeterince deneyimleyemedi. O yüzden artık e, önümüze gelen düğün çorbalarını öncelikle ben deneyimliyorum. <laughs> Ve sonrasında bunun gerçek bir düğün çorbası olup olmadığını kendilerine söylüyorum. E, bugün yemekhanemizde yediğimiz düğün çorbası bence doğru bir düğün çorbası değildi. Ve bugün önümüze şansımızda bir ikinci düğün çorbası <laughs> geldi ve şimdi bunu deneyimliyoruz.
Hadi deneyelim. Evet.
Bu arada bu sabahki, hayır öğlenki düğün çorbasını et suyuyla yaptığını söylediler. E, yani aslında iyi bir şey olması gerekiyordu.
Gerçekten et su. Ama gerçekten et suluydu yani. Ben o tadı aldım.
Et suyu, et suyu bulyon yoktu kesinlikle onda. Şimdi deneyimli, evet. Daha az et suyu. Ee, öğlenki daha güzeldi bu arada. <laughs> Ee, ama
Allah! Ben bunu da beğenmeyeceğim.
e, bir de sıra sende. Evet, anı kalsın istiyoruz. Sıradaki düğün çorbası.
Ya benim sevmeme sebebim sanırım et suyu tadını sevmemem. O yüzden iyi bir şey gibi gelmişti bana et suyunun olması.
Bu seferki daha az et suyu.
Ben de deneyeyim.
Hadi bakalım.
Kesin sevmeyeceğim sanırım. Bana biraz işkembe vibe veriyor.
Biraz işkembe gibi, evet.
Bence bu daha güzel.
Değil mi? Daha çok beğeneceğimi biliyordum.
Evet.
<laughs>
Şimdi USİM diye bir yere gidiyorum. Sanırım böyle simülasyon laboratuvarları tarzı bir şeyler var. İyi hekimlik uygulamaları bir şey diye geçiyor. Oraya gidiyorum. Çünkü konferans salonunun oradaki odalar doluymuş. Bizim sunumumuzu çalışmamız ve sonlandırmamız gerekiyor. Bize dediler ki oraya gidin. Orada şey yapın. Ee, yerinizi bulun ve çalışın dediler. O yüzden şu an oraya gidiyorum. Bugünkü kıyafetim de bakın gözükmüyor ama kahverengi pantolon giydim. Üstünde de gömlek. Bu, bu çok kötü olur, evet.
Kötü oldu. Evet. Bu çok kötü oldu. Hani şey, bir daha senin hiçbir yere almıyorum. Hani aynen.
elli yıl mezun olamıyorsun.
Şey, Yıldırım Beyazıt akreditasyon mu? Hayır. Şey diyor değil mi gidip?
Onu, onu sen demesen de alamayacağız Selin, yok yani.
Of ya. Üzücü.
Reyhancığım, anlatmak ister misin bize?
<laughs> Canım burası A V M. <laughs> Müze falan değil.
Hayır.
Sizi kandırıyorlar. Videolar falan gördüyseniz Instagram'da Reels'lar falan. Yani Louvre Müzesi'nin çakması falan diye ama değil. Gerçek olarak içine sokarsam A V M.
Ben fotoğraf çekiyordum sanmıştım. Hayır, video çekiyordum.
<laughs> Bak.
Evet.
Sizi çekeyim mi?
Şu an Tophane'deyiz. Reyhan bizi yukarı çıkartıyor.
<laughs>
Videoyu ağlayarak çekmem gerekiyor. Gözüme bir şeyler kaçırırsan gözüm acıyor ama bu videonun önemi bizim İskender yememiz. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü kreasyonumu görüyorsunuz. Ulu Cami'deyiz.
Bugün Bursa'dayız. Çok sevdiğim canım Nomem. Video çekiyor. Sağ olsun. Ben de Nomem gibi yapacağım şimdi.
Kararsız kalıyorum.
Bunu koyamıyorum.
Neden? Aa, çok mantıklı. Ben de Nomem gibi yapacağım. Ben bağırıyorlar.
Bu neydi? İsmi Mareşal mıydı? Bu Mareşal, Mareşal şeyimiz, tatlımız, pastamız.
Ne? Maraşal. Maraşal.
Buranın çok özel tes-, tescilli bir pastasıymış.
Ben de bakacağım ama Sıla vermedi bana. Videonun
Verdim. Bakın verdim.
Verdim. Ver. Şimdi tadına bakıyorum.
Tadına bakıyoruz.
Direkt ısırarak mı yesem?
Kalın bir şey.
Bakamadım hatta.
Kısmet değilmiş.
Böyle yeniyor. Böyle yeniyor. Çok daha kolay.
Şey.
Mısırlı bir şeye benziyor.
Hmm. Bu yemek daha kolay cidden.
Demiş. Ben de
İçinin kek olmasını ben beklemiyordum bu arada.
ben de bu kadar kekli beklemiyorum.
Ama çok hoşuma gitti. Bence çok hafif ve çok güzel, çok tatlı. Şeye biraz benziyor. Hani fakir pastası olur ya böyle kurabiye, çikolata, şey, puding falan kat kat.
Çenemde var.
Gerçekten
Silerdim ama çok romantik olur, silemem.
göremiyorum ki.
<laughs> Çok komik.
Nerede?
Buran komple.
Gerçekten mi? Şeyde gözükmüyor. Neyse.
Şu an yanında da var. <laughs> Sileyim mi?
Efendim? Yok, tek bardak geldi.
Kartımız. Gidiyoruz. Bu da Evet Duygu, bu üç gün için ne söylemek istersin?
Alper. Çok güzeldi, çok eğlendim. Yeterli.
Tamam. Bence de çok güzeldi. Ben de çok eğlendim.
Sıla'ya her şeyimi anlattım.
Ben de ona her şeyi <laughs> anlattım.
Ha, otur, orta
Moonlight peeks through the curtains.
Şey kullanıyor musun? Şu
Tutorial.
Another night, another fight. How do you feel? Are you hurting? Maybe we should take some time. I think I tend to take you for granted, but I think with me you're misunderstanding. You say you think you might just abandon us. Don't leave, don't leave, no, please not now.
Hadi gel.
Gölyazı'ya geldik.
Evet.
How do you feel? Are you hurting?
Böyle. Ve kayıklar var. Tur falan yapılıyormuş.
Ağlayan çınar var, kayıklar var.
Burası da Ağlayan Çınar. yedi yüz elli yıllık falan bir çınar. Burası bakın düşmüş. Ona rağmen yükselmeye, devam etmeye devam etmiş. Çok iyi cümle oldu. Ama siz de devam edin. Hayatta kötü şeyler olsa bile devam edin.
Yüzme biliyor musunuz diye sordum, biliyorlarmış.
Ben hepsini kurtarabileceğime inanıyorum.
Aa evet. <gasps> Bu Sıla'ya sorulacak soru değil arkadaşlar. Çünkü Sıla bayağı yüzmüş. O yüzden bir şey olursa bize Sıla bizi sırtlanacak, inanıyorum.
Yalnız gölde kaldırma kuvveti.
Aa, aa.
Olsun, halledebilirim. Aynı zamanda bir yıldız dalıcıyım. O zaman suda kurtarma eğitimi aldım.
Oo, yeni yeteneklerini öğreniyor. Tamam.
Bir adaya düşseniz alacağınız üç şeyden biri Sıla.
YouTuber'lık yeteneğinden başka yetenekleri de varmış.
Pandora kutusu gibiyim. İşte öyle.
If you need to breathe, we can figure this out. Don't pack the bags, don't leave the keys. Find your peace and clarity. Take a day, take a week. Baby, just stay with me. Baby, just stay with me. Now I smell wine in the bedroom. You can get mean when you're drunk. Apathy is how I get through. Until you ask me what I want.
Nereye geldik Duygu Hanım?
Şu an Trilye muhallebicisine geldik ve orman meyveli ve spesiyel, Trilye spesiyel muhallebi istedik. Şimdi deneyeceğiz.
Deneyelim.
Deneyelim.
Önce spesiyelin tadına bakmak istiyorum. Bunun bademli, fındıklı ve biraz karamelli olduğunu söylediler.
Tadı nasıl?
Muhallebi gibi. Aa.
Wow. <laughs> Aman tanrım.
Şu an çok büyük bir fark almadım. Normal muhallebi gibi bu. Şimdi buna bakacağız.
Karamel var dediler. Karamel geliyor mu?
Belki daha iç taraflarda falan. Altlarda da.
Bakarız.
Bilmiyorum. Gelmedi bana.
Kazabilirsin.
Şimdi buna. Çok güzel.
Ben demiştim.
Sıra sende.
Tamam.
Maalesef valizlerimizi kafeye bırakamadık. O yüzden yürüyoruz.
I smell wine in the bedroom. You can get mean when you're drunk. Apathy is how I get through. Until you ask me what I want. Don't leave, don't leave, no, please not now. If you need to breathe, we can figure this out. Don't pack the bags, don't leave the keys. Find your peace and clarity. Take a day, take a week. Baby, just stay with me.
Tarihi evlerin oraya gittik ama maalesef valizlerle o taşlı yollarda yürümek çok zordu. Yürüyemedik. Yani bir kısmına falan bakabildik. Gerçekten çok güzel evler vardı bu arada. Sabah gitsek çok güzel fotoğraflar çekinilebilirdi ama olsun, kısmet bu kadarmış. Bir dahaki sefere sadece Bursa'yı gezmeye adayacağımız bir zamanda. Çünkü bu, bu sefer biraz bilimsel kadınlar olmak zorundaydık. Değil mi Selin'cim? Bilimsel kadın olduk değil mi?
Doğru. Evet ve bilimselliğimiz bazen yok sayıldı ama iyiydi. Teşekkürler.
Neyse, evet. Tadımızı kaçırmayalım. Öyle.
No, Please not now. If you need to breathe, we can figure this out. Don't pack the bags.
Hanım, bize olayını tekrar anlatır mısınız?
yüz yirmi liralık Ulu Cami, e, maket Ulu Cami'ne merhaba deyin.
Masmavi bir de.
<laughs> Bursa gibi. E, şimdi şöyle oldu. Ben şöyle yürüyordum ve arkamda kar küreleri varmış. Kapşonum kar kürelerinden birini yere düşürdü ve abi anında yanıma ışınlandı. Böyle bir anda şöyle oldu. Abi kafamı çevirdim ve abi orada.
<laughs>
Abi ne kadar dedi. yüz yirmi dedi. Kart çekti. Nakit de isteyebilirdi. Teşekkür ederim. En önemli özellik bak yanıyor.
Hem de kırmızı.
Gece lambası. <laughs> Hem de kırmızı gece. Alarm gibi.
Yani tam kırılmasa, hani çatlasaydı kullan daha kullanışlı olurdu.
Ama Ulu Cami. Ulu Cami. Dikkat çekmek istiyorum.
Evet.
Tarihi var.
Evet.
Bir tık yamuk sadece.
Bir şey diyeceğim. Ulu Cami'den daha çok böyle Disneyland <laughs> vari bir şey gibi sanki.
Tabii tabii. Tabii. Bunu kazandırdığım için çok memnunum. Ee, Bursa Otogarı'na. Buradan Burulaş'a teşekkür ederim. Sayelerinde artık benim de minyatür bir Ulu Camim var. Her özlediğimde bakacağım böyle. Alacağım yüz yirmi lira. Değer miydi? Değdi diyeceğim.
Anı.
E, tabii. Magnet mi? Bu. Bu. Dört magnet bu. Yeterince siz de sakar olursanız sizin de bir adet Ulu Caminiz olabilir. üç yüz altmışta gösterdiğime göre teşekkür ederiz.
Another night, another fight. How do you feel? Are you hurting? Maybe we should take some time.